Bir başka ayet-i kerime Fela ve rabbike la yu'minune hatta yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum thumme la yecidû fî enfusihim haracen mimma kadayte ve yusellimu teslima. Nisa suresinin altmış beşinci ayeti. Allah Teala yemin ederek başlıyor burada söze. Fela ve rabbike, hayır, Rabbine andolsun ki Allah Teala kendi zatı uluhiyetine yemin ediyor. Demek ki bize çok çok mühim bir şey söyleyecek. Temel bir şey anlatacak. Kendi zatına yemin ediyor. Fela ve rabbike, hayır, Rabbine andolsun ki la yu'minune, onlar iman etmiş olmazlar. Hatta ta ki yuhakkimuke fîmâ şecere beynehum, aralarında çıkan ihtilaflarda, çekişmelerde, anlaşmazlıklarda seni hakem yapmadıkça. Onlar aralarında çıkan çekişmeli işlerde, ihtilaflarında seni hakem yapmadıkça Rabbine andolsun ki iman etmiş olmayacaklar. ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنْفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ ve yusellimu teslima. Toparlayalım. Hayır, Rabbine andolsun ki onlar aralarında çıkan çekişmeli işlerde, ihtilaflarda seni hakem yapıp sonra da verdiğin hüküm konusunda nefislerinde hiçbir sıkıntı duymadan tam bir teslimiyetle teslim olmadıkça iman etmiş olmayacaklar. İman etmiş sayılmazlar. Birkaç husus var gene burada üzerinde durmamız gereken. Birincisi, bu ayet-i kerime indiğinde hiç şüphe yok ki daha evvelinde pek çok Kur'an ayeti inmişti. Allah Teala onlar aralarında çıkan çekişmeli işleri Allah'ın kitabına götürmedikçe dememiş, böyle buyurmamış. Seni hakem yapmayınca buyurmuş. Allah'ın kitabı ortada. Sahabe-i kiram bu kitapta ne indiğini biliyor. Kitap Arapça, onlar da Arap. Ama Cenab-ı Hak Efendimizin hakemliğine yönlendiriyor. Kitabullah'a değil. Buradan ne anlamamız lazım? Kitabullah'ı bir hakkın anlamak istiyorsanız, onun size ne dediğini bilmek ve gereğini yapmak istiyorsanız Efendimiz'e gideceksiniz. O hayattayken, o yaşıyorken, o sizin aranızdayken kendi başınıza Kur'an'dan hüküm çıkartmak, anlaşmazlıklarınız konusunda bir kısım Kur'an ayetlerini karşılıklı delil yarıştırmak suretiyle birbirinize ileri sürmek yetkiniz değil. Allah Resulüne gidip onu hakem yapacaksınız. Sonra onun verdiği hüküm konusunda tam bir itminan olacak kalbinizde. Ya bu olmadı aman filan demeyeceksiniz. O ne demişse tamam diyeceksiniz ve mutmain bir şekilde onun verdiği hükmü kabul edeceksiniz. Ve yusellimu teslima, bu da ikinci bir boyut. Anlamadınız diyelim ki Efendimizin niye öyle hüküm verdiğini anlamadınız. Hikmetini, sebebini.
Teslim olacaksınız. Niye böyle yaptı? Bundan maksat neydi? Hüküm, bu hükümden murat neydi? Efendimiz neyi kastetti? Acaba şöyle yapsa daha iyi olmaz mıydı? Efendimizin hakemliğine başvurulan hususlarda böyle bir birazdan gelecek seçme hakkınız yok. O bir şeyde hüküm verince ona mutmain bir şekilde teslim olacaksınız ve içinizde hiçbir sıkıntı olmayacak. Bu aslında bize teslimiyeti anlatıyor ayet-i kerime. Mümin bu kıvamda olur yani. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın verdiği bir hükme teslim olmakta sıkıntısı olan insan, anlamasa bile teslim olmakta sıkıntısı olan insanın iman davasında, iddiasında sıkıntı var demek. Bu ayet-i kerimenin nüzul sebebi olarak tefsirlerde Zübeyir İbni Avvam radıyallahu anh ile Ensardan bir sahabi arasında bir arazi sulaması konusunda ihtilaf çıktığı zikrediliyor. Su sen mi kullanasın, ben mi kullanayım, su oradan mı gitsin, buradan mı gitsin? Dolayısıyla meseleyi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e getiriyorlar. Efendimiz de Hazreti Zübeyir lehine hüküm veriyor. Onun dediğini destekleyen bir hüküm veriyor. Ensardan olan sahabinin böyle yüzünde bir memnuniyetsizlik ifadesi beliriyor. Bunun üzerine bu ayet iniyor. Bu ayet sadece tarla sulama işlerine mahsus değil, ona münhasır değil. Ayet-i kerimenin ifadesine, gramatik yapısına, söz dizimine baktığımız zaman sebep hususi ama hüküm umumi. Bu ayet-i kerime bağlamında İmam Nevevi'nin bir tespiti var, onu zikretmem lazım. Diyor ki fasıklarla ve bid'atçılarla, onların fıskı ve bid'atları sebebiyle, hususi başka bir sebep dolayısıyla değil, fıskları ve bid'atleri sebebiyle bu gibi kimselerle konuşmamak, ömür boyu münasebeti kesmek caizdir diyor. Müminin mümine üç günden fazla küs durması caiz değil. Ama İmam Nevevi sırf fısklarına ve bid'atlarına tavır olması bakımından bu üç günden fazla konuşmama yasağı bunları kapsamaz diyor. Fasıkla ve bid'atçıyla ilişkiyi kesmek caizdir. Tabiinden İbn Sirin'e bir adam bir şey soruyor. O da karşılığında bir hadis okuyor. Adam diyor ki sen böyle dedin ama falan ve falan da şöyle diyorlar. O da diyor ki ben sana Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan hadis naklediyorum. Sen falan ve falan diyorsun. Vallahi bundan sonra seninle konuşmayacağım. Adamla bir daha konuşmuyor. Aslında belki adam bilgisiz, belki şuursuz, bilinçsiz bir şekilde bunu söylüyor ama İbn Sirin'in hassasiyeti böyle. İmam Malik'e bir adam gelmiş bir gün gene bir şey sormuş. Buna benzer anekdotlar yani Selefi Salihinde hakikaten çok fazla. Adam bir şey sormuş. İmam Malik de cevap olarak bir hadis okumuş.
Adam demiş ki hadis tamam da senin görüşün ne? Bunun üzerine İmam Malik biraz sonra okuyacağımız peygamberin emrine muhalefet edenler büyük bir fitneye ve büyük bir azaba düçar olmaktan sakınsınlar ayeti kerimesini okuyor. Yani ben sana hadis okudum, sen senin görüşün ne diyorsun? Ben bu hadise muhalefet edecek adam değilim ki, hadise muhalefet yetkimiz yok ki. Onun delalet ve sübutta o hadise eşdeğer, onunla muarız başka bir hadis yoksa tercihe şayan veya o hadisle amel etmenize bir mani yoksa onu almak zorundasınız. Keyfe ma yeşa, hadis orada dururken onunla amele bir engel de yokken hadisi terk etme yetkiniz yok. Sırası düşmüşken imamlarımızdan hadisler konusunda söyledikleri şeylere dikkat çekmek babından bir iki anekdot daha nakledeyim. Bunları böyle Twitter'dan falan sık sık paylaşmak lazım aslında, ibret olsun diye. İmam Ebu Hanife Hazretleri diyor ki: Lem tezelin nasu fi salahin ma dame fihim men yatlubul hadis. İnsanlar aralarında hadis öğrenen, hadisle iştigal eden kimseler bulunduğu sürece salah durumundadır. Yani durumları iyidir. Fe izâ talabul ilme bila hadithin fesedu. Ne zaman ki hadisi göz ardı ederek ilim öğrenmeye bakarlar, böyle bir yola girerler, o zaman bozulurlar, ifsat olurlar. Gene İmam Ebu Hanife Hazretleri diyor ki: İyyâkum vel kavle fî dinillahi teâlâ bir re'y. Siz siz olun, Allah'ın dininde şahsi görüşle hüküm vermeyin. Bana göre şu ayet şöyle diyor, bana göre şu hadisin anlamı şudur, tevili budur. Şahsi görüşten başka bir dayanağınız olmadığı durumlarda böyle şeyler yapmaktan sakının, şahsi görüşle ayete hadise hüküm vermeyin. Ve aleykum bittiba'is sünne, sünnete ittibaya bakın. Size düşen, size gereken sünnete ittibadır. Femen haraca anha, kim sünnetin dışına çıkar, o yolun dışında başka bir yola giderse dalle, sapar, yoldan çıkar. İmam Şafii rahimehullah diyor ki: Eyyü ardin tuqilluni izâ raveytu anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem hadisen ve kultu bi gayrihi. Ben size aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den bir hadis nakledip de sonra onu bırakıp başka bir görüş benimsersem beni hangi yer barındırır? Bu yeryüzü beni üstünde barındırır mı? Ve haddese yevmen bi hadis, bir gün birine bir hadis rivayet ediyor İmam Malik'te olduğu gibi.
Fekale lehul Humeydi Şeyhul Buhari. İmam Buhari'nin hocalarından Humeydi var, büyük bir hadis alimi. O İmam Şafii'ye diyor ki ete'huzu bihi, sen bu naklettiğin hadisin gereğini benimsiyor musun? Sen de bu hadis doğrultusunda mı hüküm veriyorsun? Bunun üzerine İmam Şafii diyor ki Ra'aytani haraçtu min kenisetin aleyye zünnar. Sen beni kiliseden belimde zünnar bağlı vaziyette çıkarken mi gördün? Beni kiliseden çıkarken mi gördün? Hatta izâ semi'tu li Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem hadisen la aqulu bihi. Ben aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den bir hadis duyacağım, haberdar olacağım. Sonra da ona muhalefet edip başka bir görüş benimseyeceğim. Sen beni kiliseden belimde zünnar çıkarken mi gördün diyor. İmam Malik'ten bir nakil gene diyor ki Es-sunenu sefinetu Nuhin. Sünnetler Nuh'un gemisidir. Men rekibeha neca. Kim o gemiye binerse kurtulur. Men tehallefe anha garika. Kim de onunla binmekten geri kalır ise boğulur. İmam Ahmed bin Hanbel rahimehullah diyor ki men redde hadise Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem fehuve ala şefa heleke. Kim bir mazereti olmaksızın aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den gelen bir hadisi reddederse uçurumun kenarına gelmiştir. İmam Ahmed bin Hanbel rahimehullah diyor ki ma a'lemun nase fi zamanin ahvace minhum ila talebil hadis. Ben diyor şu içinde bulunduğumuz zaman dışında bu zamandan daha fazla insanların hadis öğrenmeye ihtiyaç duyduğu bir zaman bilmiyorum. İmam Ahmet iki yüz kırk bir Hicri'de vefat etmiş, sekiz yüzlü yılların ortaları. Fekale lehu ahadun ahadu ashabihi. Bu İmam Ahmet böyle deyince arkadaşlarından biri diyor ki velime, niye, neden böyle dedin? Diyor ki zaharat bidah, çünkü bid'atlar ortaya çıktı, yayıldı. Femen lem yekun indehu hadithun vaka'a fiha. Kim hadisten habersiz ise, kimin hadis bilgisi eksikse, noksansa oraya düşer. Evet, bunlar bize Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e o terki dünya ettikten sonra ittiba etmek ne anlama gelir onu anlatan şeyler bunlar. Şimdi dikkat ederseniz burada sünnet ve hadis kelimeleri eş anlamlı kullanıldı. Günümüzde bu ikisinin arasını ayırmak moda oldu. Efendim biz sünneti inkar etmiyoruz. Bizim derdimiz hadisle. Çünkü hadislerin arasında uydurmalar var, zayıflar var, şunlar var, bunlar var. E sünnet bize yeter.
Bu ikisinin arasını ayırmanın bir metodolojik zemini yok. Herhangi bir hadisle amel konusunda bir insanın mazereti ancak şöyle olur. Bir, o hadis apaçık bir Kur'an ayetine uzlaştırılamaz biçimde muhalifse, açık sarih bir Kur'an ayetine uzlaştırılamaz bir biçimde sarih bir ayete muhalifse o hadisle amel edilmez. Hadis uydurmadır denmez. Hadis tevil edilir. Yani arada böyle ciddi muazzam bir fark var. O hadis Kur'an'a aykırı diye uydurmadır demiyoruz. Teviline bakıyoruz. Tevil edemezsek ne yapacağız? O zaman tevakkuf edeceğiz, duracağız. Yani hadis sahih ama biz bunun muhtevasını Kur'an ayetiyle bağdaştıramadık. Ne yapacağız? Uydurma, üstünü çiz gitsin demeyeceğiz. Tevakkuf edeceğiz. Tevil de edemiyorsak tevakkuf edeceğiz, duracağız. İki, meşhur bir sünnete aykırılık teşkil ediyorsa aynı şekilde davranacağız. Üç, sahabenin icmağına aykırılık teşkil ediyorsa aynı şekilde davranacağız. Dört, kendisi gibi delalette ve sübutta, açıklıkta ve sübutta kendisi ayarındaki bir rivayetle çelişiyorsa, çatışıyorsa ve o rivayet buna bir takım farklı sebeplerle tercih edilmesi gerekiyorsa o zaman bu rivayet ameli bırakacağız. Nedir o tercih sebepleri? Sahabenin icmaıdır, bir müçtehit imamın onunla amel etmesidir vesaire. Bunlar hep muhtelifül hadis dediğimiz ilim dalının kaynaklarında zikredilmiş şeyler. Yoksa bunun dışında bir hadise muhalefet etmek, Allah korusun, bakın imamlarımız nezdinde kişiyi ne hallere sokuyor.